Evet, her şeyin dengesi, düzeni bozuldu. Ülkenin dört bir yanında birçok ilde hastane açığı var. Ancak planlanan hastaneler yapılamıyor. Neden mi? Yanıtı çok basit: ekonomik kriz. Devletin kaynaklarıyla yapılması planlanan on hastane ihalesi kaynak yokluğu nedeniyle iptal edildi.
Miktarda bir parayı bulamıyor ve son zamanlarda on tane devlet hastanesi ihalesini Sağlık Bakanlığı tarafından maliyetlerin çok yükselmesi sebebiyle iptal edildiğini öğrenmiş bulunuyoruz.
Devletin kendi kaynaklarıyla yaptırmayı planladığı on hastanenin inşaatına para yokluğu nedeniyle bir türlü başlanamadı. Hal böyle olunca ihaleler birer birer iptal edildi.
Ekonomideki kötü gidişat bakanlık bütçelerinde bir hayli zorlamış. Öyle anlaşılıyor ki Sağlık Bakanlığı bütçesi artık hastanelerin yapabilecek miktarda bir parayı bulamıyor.
Kamu ihale bülteninde yer alan bilgilere göre yapılması planlanan hastanelerin toplam yatak kapasitesi iki bin beş yüz adetti. En yüksek maliyetli dört hastane Kars, Bingöl, Şırnak ve Manisa'da bulunuyordu. Kars'ta yapılması planlanan beş yüz yataklı hastane dokuz yüz on bir milyon, Bingöl'de yapılması planlanan beş yüz yataklı hastane altı yüz altmış milyon, Şırnak'ta beş yüz yataklı hastane yedi yüz elli milyon, Manisa'da dört yüz yatak kapasitesi bulunan hastane altı yüz dört milyon lira olarak öngörülmüştü.
Sağlık Bakanlığı kamu özel işbirliği projeleri çerçevesinde on üç şehir hastanesi için kendi bakanlık bütçesinin yaklaşık yüzde yirmisini kira ve hizmet bedeli olarak ayırıyor. Çok muazzam şekilde bir kamu zararı var.
Hastane ihalelerinin iptal edilmesine yapılan maliyet hesabının inşaat maliyetlerinin çok altında kalması etkili oldu. Müteahhitler ekonomik krizle birlikte hemen her gün değişen fiyatlar yüzünden önlerini göremez olunca bakanlığın hazırladığı teklifler reddedildi.
Şehir hastaneleri kamulaştırılmalı ve buralara aktarılan kaynaklar iptal edilmeli ve gereken